Marucho, Drago ve ben yeni Vestroia'yı kurtarmak için görevdeyiz. Bakugan savaşçıları direnişçileriyle birleştik. Mira, Ace ve Baron. Şimdi Vexoslara karşı savaşıp Bakuganları kurtarmalıyız. Her maç bizi daha güçlü hale getiriyor ve hedefimize yaklaştırıyor. Şimdi Bakuganları kurtarmak için üç boyut kontrolörünü yok etmemiz gerekiyor. Bu ne kadar zor olabilir ki? Bir sonraki durağımız Alfa şehri. Yeni Vestroia.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Geldim.
Ha?
<laughs> Ne düşünüyorsunuz bakalım?
Ha? Evet, üstüne olmuş.
Üniforma üstüne çok yakışmış.
<laughs> Evet, kesinlikle dostum. Her dikişi benim için yapılmış sanki.
Daha iyi görünürsen daha iyi savaşırsın.
Hı?
Madem iltifat dağıtıyorsun söyle bakalım ben nasıl olmuşum?
Vay canına, havalı görünüyorsun.
<laughs> Şansıma bu üniformanın küçük bir bedeni vardı. He.
Boyun küçük olabilir ama sen büyük bir adamsın Marucho.
Tamam, devam edelim. Dan, sadece Drago ile maça çıkamazsın.
Teşekkür ederim Mira. Bunlar harika ama ihtiyacım yok.
Drago yeterli değil.
Desteğe ihtiyacım var Dan. Ne kadar çok o kadar iyi.
Ne?
<laughs> Şimdi anladın mı?
Evet, <laughs> sanırım. Özür dilerim Drago.
Bana da Bakugan getirdin mi?
Üzgünüm Marucho. Pyrus Bakuganlarımın hepsi son maçımda maalesef benden alındı.
Aa, sorun değil Mira.
Hey Marucho, merak etme. Vexoslarla bir sonraki maçımda o Pyrus Bakuganlarını geri alırım, tamam mı?
O zaman sana manevi destekte bulunurum. Hmm.
Vexoslarla buluşmadan önce biraz alıştırma yapalım çocuklar. Ben bunun için yaratılmışım. Ne diyorsunuz?
Hı?
Hı? Hmm. Yani beni mi çalıştıracaksın?
Bak işte bunu izlemek eğlenceli olacak. Ama seni kim çalıştıracak Dan?
Hep birlikte çalışabiliriz.
Hayallerim gerçek oldu. Özel antrenörüm Dan olacak. Aa, teşekkür ederim usta. Çok teşekkür ederim. Söz veriyorum. Benimle gurur duyacaksın.
Bakugan Savaşçıları. Çıldır!
Bir Bize hikayelerinden birini anlat usta Den. Sen ve diğerlerinin Dragon'un çekirdek olmasına yardımcı olmanızı anlatsana.
Hey!
O hikayeye bayılıyorum. Ya da Drago'yu nehre attığınız zamanı.
Bırak beni. Çok açım.
Baron, onu bu kadar sıkıştırma.
Ciddiyim Baron.
Deniyorum ama sonra düşünüyorum. Bana bütün sırlarını anlatırsan ve senden daha iyi bir oyuncu olursam ne olur diyorum. O zaman evrenin en büyük oyuncusu olurum. Vexoslar beni görünce benden kaçarlar.
Üzgünüm Baron ama şu anda en güçlü yanın ağzın.
Ne dedin sen?
Konuşmaya harcadığın enerjiyi alıştırmaya versen şimdiden usta bir oyuncu olurdun.
Ha, hayır. Bunu nasıl söylersin?
Sen onu dinleme Baron. Sen çok iyisin. Değil mi Drago?
Bence Mira haklı.
Tamam o zaman. Onlara ne kadar iyi olduğunu gösterelim. Ne dersin? Ama bu senin için çok kolay olmayacak Baron. Tamam mı?
Pekala. Söylediklerin benim için emirdir.
Yapma, sakin ol. Şaka yaptım. <laughs>
Spectra, onlar konusunda bir şey yapmanın zamanı geldi, öyle değil mi?
Onların arkasındayım efendim.
Nereye gittiğini sanıyorsun? Ha?
Shadow?
Bir şeyler planlıyorsun ve ne olduğunu bilmek istiyorum. Eğlenceyi kendine mi sakladın yoksa?
Bebek gibi davranma. Ben direnişin peşindeyim.
Uuu, ben de geliyorum o zaman. Buralar çok sıkıcı. Neden beni de yanında götürmüyorsun ha? Ben de geleyim ne olur. <laughs> Hadi.
Israr ediyorsan.
Baron eğitim için hazır efendim.
Henüz çok erken ama başlayalım bakalım. Hadi tamam. Eldiven güç vuruşu. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk.
Bu ilginç olacak.
Ha, çıldır çıldır çıldır. Hadi. Bir maçı almanın en önemli yolu maç için sevinmektir. Bakalım yapabilecek misin? Hazır mısın? Çıldır, çıldır, çıldır.
Bunlar her maç yaptığında böyle mi olacak? Söyler misin bana?
Umarım olmaz.
Özür dilerim ne? İnsanlar bazen tuhaf şeyler yapıyorlar.
Anlıyorum. Bakuganlar savaşçılar için sorumlu değildir.
Çıldır, çıldır, çıldır. Çıldır.
Ama Baron'u uzun zamandır bu kadar heyecanlı ve kendinden emin görmemiştim.
Sahi mi?
Eninde sonunda hakkımdaki gerçeği öğrenecek.
Çıldır, çıldır. Vay canına. Baron'un enerjisi gittikçe artıyor. Düşündüğümden daha iyi bir öğretmenim galiba.
Çok üzgünüm ama senden eğitim alamam.
<laughs> Evet, enerji pompalamaya devam. Aa! Ne demek istiyorsun sen?
Senin kadar yetenekli ve cesur biriyle maç yapmayı hak etmiyorum.
Anlayamadım. Neden böyle düşünüyorsun ki?
Ben bunu hak etmiyorum.
Ah, özür dilerim. Tigrera'ya olup biten her şey benim suçum.
Tigrera mı?
Spectra'ya karşı oynuyorduk. Kontrolü kaybettim. Sonra da Tigrera'yı kaybettim.
Bunu bilmiyordum doğrusu. Şimdi maç yapman daha da önemli oldu. Savaşıp Tigrera'yı geri kazanmak zorundasın dostum. Başka yolu yok.
Ama yine kaybedersem Nemus'u benden alırlar. Buna dayanamam.
Ha?
Unuttun mu? İki Bakugan'ın güç seviyesi arasındaki fark beş yüzden fazlaysa Bakugan'ını kaybedersin. Bunu tekrar göze alamam Den. Sen yapabilir misin?
Zor olduğunu biliyorum. Ama denemek zorundasın.
Mm-mm. Olmaz. Nemus'u maçta kaybetmektense elimle vermeyi tercih ederim.
Gerçekten böyle düşünmüyorsun.
Düşünüyor. O yüzden zamanımızı harcama ve hemen...
Ha?
Ha?
Bakuganları bu şekilde kurtarabileceğini mi düşünüyorsun? Başından teslim olacaksan direnişte savaşmanın hiçbir anlamı yok.
Biraz sert davrandığını düşünmüyor musun Mira? Onun kendine güvenini geri kazanması gerekiyor.
Hepimiz sakin olalım. Böyle bir deneyim kendine güvenene zarar verir. Dan onunla çalışırsa Baron eski haline dönebilir.
Ha, hadi sakin ol Mira. Sen de Bakugan kaybetmenin nasıl olduğunu biliyorsun. Bu hepimizin görevi. Bir ekip olarak çalışmalıyız.
Bence de öyle.
Ne?
Bir ekip sadece en zayıf üyesi kadar güçlüdür.
Baron.
Sen ne düşünüyorsun Nemus? Denemeye var mısın?
Varım ama bu benim kararım değil. Baron karar vermeli, ben de kararına uymalıyım.
Dan ve ben ortağız. Tüm kararları birlikte veririz.
Ha?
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 Aa! Kaçmayacak mıyız?
Güzel iniş.
Seni şapşal. Her şeyi komik mi buluyorsun Shadow?
Çok heyecanlıydı ama.
Mylene, Shadow.
Neler oluyor?
Ee, onlar kim?
Onlar da Vexos.
Ha?
<laughs> Sürpriz! Ee...
Sakın ayrılmayın. Bakugan savaşçıları biraz sonra...
Geçit kartı hazır. Şimdi maç zamanı.
<laughs> Kim benimle karşılaşacak kadar cesur? Sen ister misin İsa?
Çok büyük bir hata yaptınız. Hadi bakalım oyun başlasın.
Sen değil, onunla Baron karşılaşsın.
Ne?
Ne?
Ha?
Doğru mu duydum?
Hayır, hayır, sorun değil. Dan maç yapabilir.
Bu kendini kanıtlama zamanı Baron. Oynamaya hazır mısın yoksa kaçacak mısın?
Ne? Mira.
Sakin ol Mira. Hey Ace, sence de Baron'a biraz sert davranmıyor mu?
Evet, ne yapacaksın? Shadow'yla maç mı yoksa korkak bir tavuk gibi kaçacak mısın?
Ha? Ya Nemus'u kaybedersen?
Sen karar ver Baron. Ben her gün yanında maç yaparım.
Yapar mısın?
Elbette. Ben sana inanıyorum.
Hmm. Tamam. Bunu birlikte yapacağız.
Bu ufaklık zaman harcamaya bile değmez. İstersen sen oyna Mylene.
Hayır, ufaklığı sana bırakıyorum.
Aa, hadi ama neden sıkıcı maçı ben yapıyorum ki?
O zaman işini çabuk bitir.
Hazır mısın bebek? Eldiven.
Güç vuruşu.
Güç vuruşu. Tamam, geçit kartı. Hazır. Darkus Ankylosaurus. Bakugan kalk. Korkunun tadını alabiliyorum.
Aa!
Baron, başlayalım.
Hı?
Hı? Davetimi görmezden mi geliyorsun yoksa? Aa, çok kabasın. Al bakalım. Zorla da maç yaptırabilirim. Şok vuruşu.
Aa! Ah! Hey, hoş geldin. Hayır.
Bakugan'ı elinden uçtu.
Şok vuruşu yeteneğiyle rakip istese de istemese de en zayıf Bakugan'ı oyun alanına çekilir. Ve bununla da bitmedi.
Güç düşüşü algılandı.
O yetenek Haos Jeldon'ın gücünü azaltıyor.
Hayır olamaz. Kaç Jeldon.
<laughs> Kaçmana hiç gerek yok.
En azından Jeldon'u kaybetmedin.
Arkana yaslanıp savunma yapamazsın Baron. Saldırmalısın. Kaybetmişsin gibi oynuyorsun.
Geçit kartı hazır.
Baron, bu maçı bana bırak.
Bakugan savaş! Eos Repulsion!
Baron lütfen.
Yetenek etkin. Parlama kalkanı.
Kalkan mı? Şaka mı yapıyorsun sen? Bir yetişkin gibi oynamayacaksan kaç git küçük çocuk. <laughs> Bakugan savaş! Bakugan kalk! Darkus Hammersor!
Olamaz. Bakugan'ımı oynayarak yeteneğimi yok etti.
Unut gitsin. Karşı saldırı Baron.
Geçit kartı açıl. Eos reaktörü. Şimdi Repulsion'ın gücü yüz puan artacak. Şimdi de yetenek etkin. Ayna camı. Ayna camı etkin olduğu sürece Hammersor yeteneklerinden hiçbirini kullanamayacak. Ah evet. Ve ayna camını kırmaya çalıştığı sürece sadece kendine zarar verecek.
Ne?
Güzel hareket.
Şimdi elinde Baron.
Ama uzun sürmeyecek. Bakugan kalk!
Hey! Bu haksızlık. Ha?
Adil oynayacağımızı söylemedik. Ankorsor ayna camını yok edecek. Bugün şanslı günündesin. Hadi Ankorsor. <laughs> Yetenek etkin. Magnerius.
Yetenek etkin. Ezen hortum. Rafflesian'ın işi bitti.
Çok güçlü bir saldırı. Aralarındaki güç farkı beş yüzden fazla.
Rafflesian'ı alamazsın. Yetenek etkin. Akan ışık. Bu yeterli olacak. Ha?
Rafflesian'ı kaybetmedi değil mi?
Ama iki maç kaybetti.
Ve bir kere daha kaybederse?
Olamaz. Hazır mısın Drago?
Hayır, ben değilim. Bu maçı kazanmak veya kaybetmek Baron'un elinde.
Ha? Ama Drago... Ha?
Baron bana hiçbir şey kanıtlamak zorunda değil. Ama kendine bir şeyler kanıtlamalı. Bunu yapabilirsin.
Ona inanıyor.
Elbette ona inanıyor. Bütün ekibe inanıyor. Bunu anlamadın mı da? O yüzden o kadar sert davrandı.
Şimdi anladım Marucho. Baron'un ihtiyacı olan şey hepimizin ona inanması, değil mi? Hey Baron, beni dinle. Nemus'u korumaktan vazgeç ve savaş.
Ha? Yapamam.
Nemus, konuşmanın zamanı değil. Baron'a nasıl hissettiğini söyle. Sen onun ortağısın.
Ama ben nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Gerçekten çok duygulandım. Ama canım sıkılmaya başladı. Kaybedecek bir maçın var ve ana gösterinin zamanı geldi artık. <laughs> Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Darkus Echibi.
Ha? Bunu yapamam. Ekibiye karşı kazanamayız Nemus. Ve kaybedersem seni Tigrera gibi elimden alacaklar.
Baron, seni anlıyorum ama Tigrera'yı hala kurtarabiliriz. Sadece şey...
Ha?
Eğer savaşmazsan ne kaybedersin ne de kazanırsın.
Ha? Evet.
Bunu birlikte yapacağız.
Nemus. Haklısın. Tamam, maç yapalım. Kaybetsek de kazansak da birlikte savaşacağız.
İşte bunu duymak istiyordum. Şimdi başlayalım.
Tamam, hadi. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Nemus!
İşte şimdi başladık. Aa!
Saha açıldı.
Sonunda teslim olacak mısın Nemus? Onu koleksiyonuma ekleyeceğim de.
Ben varken hiç kimse Nemus'a dokunamaz. Şimdi yetenek etkin. Raven Lord!
Yetenek kartı hazır.
Eh, yine mi zayıf bir saldırı? Bunu al bakalım. Yetenek etkin. Vermillion siyah jet.
Ah, neler oluyor?
Nemus güç seviyesi iki beş sıfır.
Evet. Çaresiz olmak nasıl bir hismiş bakalım. <laughs>
Yetenek etkin. Gölge kozası.
Evet. Ya!
Hı? Baron ne yaptı öyle?
Gölge kozası sadece Nemus'un kullanabildiği özel bir yetenek. Bu yetenekler rakibinin bütün yeteneklerini durdurabiliyor.
Seni yenmek için yeteneğe ihtiyacım yok ki. Hammersaur kalk!
Hayır, Nemus'u çevreledi.
Çok sert oynuyor. Baron hemen bir şeyler yapmalısın.
Henüz değil Dan. Doğru zamanda olmalı. Dayanmalısın Nemus.
Dayanacağım Baron.
İşte parti başladı. Ankorsor'u da davet edelim.
Güç seviyesi iki katına çıktı.
Aa, hayır, güç seviyesi farkı yedi yüz elli puan, inanamıyorum.
Baron!
Bitti.
Ha, evet, birazdan bitecek. Her şey buna bağlı. Artık kaçmak yok Nemus. Son bir saldırı. Son kazanma şansı.
Seninleyim Baron.
Füzyon yeteneği etkin. Akan aydınlık.
Güç seviyesi transferi tamamlandı.
Ne? Ama sen benim gücümü aldın.
Görkemli gökyüzünün ışığı. Arkadaşlarımı esaretten kurtar. Ha ha ha.
Hayat ölçüm sıfıra indi. Ama nasıl? Oyun bitti.
<laughs> Bu harika öyle değil mi?
Evet.
Akan aydınlık sadece gölge kozası etkin olduğu zaman kullanılabilen bir füzyon yeteneğidir. Ama sadece güç seviyesi farkı beş yüzden fazla olduğu zaman etkinleştirilebilir.
Ha? Sen beni kandırdın mı yani?
Yani akan aydınlığı etkinleştirmek için Nemus'un kaybetmek üzere olması gerekiyordu. Bak bu harika bir oyundu işte.
Kazanmak için kaybetmekten en çok korktuğun şeyi tehlikeye atmak zorunda kaldın. Ama bu tehlikeyi göze aldın ve beş yüzden fazla puanla kazandın.
Aynı anda üç Bakugan kurtardı. Bir de teslim olmak istiyordum.
Ama bu haksızlık. Hile yapan kişi benim. Direniş değildi.
Sen kendine fazlasıyla güvenen bir soytarısın.
Hayır değilim.
Biraz olgunlaş. Sen kaybettin ve tek suçlusu sensin. Gemiye bin. Gidiyoruz ve bu sefer ben kullanacağım, tamam mı?
Patroniçe gibi davrandığına inanamıyorum.
Görüşürüz. Yerinizde olmak istemem.
Başardın Baron.
Başardım değil mi?
Sana ne söylemiştim? Önemli olan çıldırmak. O zaman elindeki her şeyle savaşabilirsin.
Ya evet, kesinlikle çıldırmıştım. Ama Nemus bana güvenmeseydi bunu yapamayacaktım. Nemus bana inandı.
Önemli değil. Bunu başaracağını biliyordum. Biz ortağız. Sonuna kadar ekibiz.
Nemus. <laughs> Bu bir Bakugan'dan aldığım en güzel iltifattı doğrusu.
O kadar sıkma. Nefes alamıyorum.
Artık Den ve Drago'ya ihtiyacımız yok, öyle değil mi? Çünkü Nemus ve ben bütün Bakuganları kurtarabiliriz.
Hey, sana öğretmem gereken daha çok şey var. Şimdi hemen yirmi mekik çek bakayım.
Ha?
Mira! Burada tek başına ne yapıyorsun öyle? Gitmeye hazırız.
Tamam.
Bugün harikaydın doğrusu. Onun sınırlarını zorladın. Baron'ı bambaşka bir seviyeye taşıdın.
Teşekkür ederim. Liderliği abimden öğrendim.
Ha. Bu o mu yani?
Hı hı. Bakuganların zeki canlılar olduğunu öğrendiğim gün var ya.
Bayan Mira, bu yönde. Hey, dur!
Abim oradaydı. Onu gördüm. Ama yok oldu ve ben kaçtım. Bakugan savaşçıları direnişini başlattım ve onu o zamandan beri görmedim.
Çok üzüldüm.
Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Ama Yeni Vestroia'da bir yerlerde olduğunu biliyorum. Ve benim gibi Bakuganları kurtarmak için çalışıyor. Ve bir gün birbirimizi bulacağız.
Buna eminim.
Mira, Usta Dan.
Ha?
Neredesiniz? Hemen gelin
Ha?
Ha?
yoksa sizsiz gideriz. O zaman lider ben olurum.
Ha?
Ha?
<laughs>
Hadi gelin.
Sakin ol Baron. Geliyoruz işte.
Ben Marucho. Dan ve Dragon'un evrenin en iyi Bakugan savaşçıları olduklarını biliyorum ama yardımıma ihtiyaçları var. Ama Preyas olmadan ne yapabilirim ki? Bir Bakugan bulmak yolun sadece yarısı. O benim ortağım olmadan önce kendimi kanıtlamam gerekiyor. Ve Mali bizi yenmek için çok ama çok eski ve güçlü bir Bakugan'ı canlandıracak. Umarım şanslı yıldızlarım benimledir. Bakugan savaş! Bir sonraki bölümü kaçırmayın.
<laughs>